Aa, gizliydi. Çocuklar. Tarık, hoş geldin. Hoş buldum. buldum. Aa, ya bu ne güzel sürpriz. Benim için mi çağırdın herkesi? Evet, bu akşam herkes senin için buraya geldi. Ya, <laughs> of inanamıyorum, inanamıyorum. Bunlar senin için. Alabilirsin çiçeği. Al. Geç Harika. lütfen, otur. Harika. <laughs> Geç. Hadi, teşekkür ederim. Ah oyunum, güzel kızım. Nasılsın bir tanem? İyiyim baba, sağ ol. Sen, Ozan, oğlum? Hoş geldin baba. Hoş buldum. Dinler. Kahraman. İmit. Can ne yapıyor? Can torunum ne yapıyor? İyi, uyuyor yukarıda. Ah oh, bir tanem benim, çok güzel ya. <gülüyor> <gülüyor> Yok artık, ağlayacak mısın? <laughs> ya çok güzel çok duygulandım. Gerçekten çok duygulandım. Yani eski günlerdeki gibi hep birlikte otur... Aynı masa. Öyle mi? Aile olarak oturduğumuz masamız burası. Biliyorsun. Hangi ailen Muratçım? Bizimle olan mı? Hani ben, Öykü. Hı? Bunu da mı çağırdınız? <laughs> Ay bizi kastetmiyormuş. <laughs> Kaçan balık büyük olurmuş. Seninle ilgisi yok. Ya güzideciğim kaç kere söyleyeceğim. Yani pişmanlığımı kaç kere daha anlatacağım sana. Ben de sana kaç kere bitti Tarık. Benden uzak dur diyeceğim. <laughs> ben bir şey yapmıyorum ki hayatım. <laughs> Hala hayatım diyor. <laughs> Hala hayatım. <laughs> Çocuklar babanız ne yapmış biliyor musunuz? Söylediğimde inanmayacaksınız. Ben mi yapmışım? Evet. Ay çok merak ettim. <laughs> Sezai'ye şantaj yapmışsın. <laughs> Benden boşansın diye. <laughs> yani Avanoslu köylü de çocuk gibi gelip sana mı yetiştirdi? Ne olacak sanıyordun? Hı. Sezai ortadan kalkınca hemen koşarak sana mı gelecektim? Öyle mi sanıyordun? Ben senden neden boşandım Tarık? Neden? Senden kendim için boşandım. Kendim için. Kendime saygı duyduğum için. Sen bir gün bana dedin ki Güzide artık hayatımda yoksun. Benim yeni bir hayatım var ve sen yoksun dedim bana. Güzide ne yapar? Nasıl yaşar? Hayatla nasıl mücadele eder? Bunları hiç düşünmedin. Ben de tamam. Yokum dedim hayatımda yokum. Ama sen de benim hayatımda yoksun. Cezayı olur, olmaz. Ama sen yoksun. Küs de bak. Olmayacaksın da. Kaç kere anlattım sana. Yani ben, ben ailemden vazgeçtiğim için yapmadım. Yani şeytana uydum. Ama cezasını çektim. Hala da çekiyorum. Ben senden seni cezalandırmak için mi boşandım? Öyle mi sanıyorsun? Benim için hiçbir kıymetin yok Tarık'cığım. Sadece çocuklarımın babasısın. Ama benim için hükmün yok. Beni niye çağırdın o zaman? Niye çağırdım biliyor musun? Gör istedim. Anla istedim. Benim konuşmam bittikten sonra sen kalkıp gideceksin. Ve ben burada hayatımda en çok sevdiğim bu insanlarla birlikte... Yemek yiyeceğim. Konuşacağım. Güleceğim. Eğleneceğim. Şarkılar söyleyeceğim. Dünya dönecek yani. Yani sen olmasan da dünya dönüyor Tarık. Anladın mı? Benim hayatımdan çık git.

Hadi bakalım, hadi yemeğe başlayalım. Hadi, ya telefondan bir müzik falan açalım. Hadi, hadi çocuklar lütfen. Hadi, ben başlıyorum. Hadi, verir misin? Teşekkür. Ederim.